Ne kadar su içmeliyiz sorusu aslında kişiden kişiye değişebilmektedir. Ancak dünyanın pek çok toplumlarında olduğu gibi bizim toplumumuzda da su tüketiminin ihtiyacın çok altında olduğunu hemen peşinen söyleyebiliriz. Sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek için 2 litre civarında içme suyuna ihtiyaç duyduğumuz, bunun üzerine ek olarak da çay, kahve ve meyvelerden aldığımız suyu eklememiz gerektiği hesaplanabilir. Aslında temel çelişki şuradan kaynaklanmaktadır. Yaşlandıkça suya olan ihtiyacımız artmaktadır. Ancak vücudumuzun susamakla ilgili bize bildirdiği sinyaller azalmaktadır. Dolayısıyla çocukken ya da genç yaşlarda susama duygusundan kaynaklı gerekçelerle su içme potansiyelimiz yüksekken ama suya bu kadar çok ihtiyaç duymazken yaşlandıkça suya ihtiyacımız artmakta ama susama duygusu azalmaktadır. Bu çelişkiyi ortadan kaldırabilmek için aslında bilinçle su içmek, akıl yoluyla susamayı beklemeksizin su içmek son derece faydalıdır. Çok fazla su içersek bir zararı var mıdır gibi bir soruyla sık sık karşılaşıyoruz. Burada çok fazlanın ölçüsü tabii kişiye göre değişmekte. Ancak 3 litrenin üzerinde, örneğin 5 litreye kadar su içmenin bilinen, ölçülen bir zararı yoktur. Özellikle alkali iyonize sudan bahsettiğimiz zaman bu hiçbir zararı olmadığını, hatta faydalı olabileceğini öngörebiliriz. Çünkü alkali su küme yapısı gereği mikromoleküler olduğu için vücudumuzdaki çevrim süresi diğer su tiplerinden 4 kat daha azdır. Dolayısıyla işlevini tamamladıktan sonra, detoks faaliyetinde bulunduktan sonra, üzerindeki mineral yükünü vücudumuza bağışladıktan sonra çok çabuk tahliye edebildiğimiz bir sudur. Bu çerçevede alkali su iyonizeri kullanıcıları zaten diğer kullanıcı tiplerinden daha fazla su tüketmektedirler.